Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Size Kumral Abdal Hazretleri'nin türbesini tanıtmak istiyorum. Bilecik Bozüyük'te türbemiz. Kuruluş Osman'da dizisinden hatırlarsınız Kumral Abdal Hazretlerini. 1210 ve 1286 yılları arasında yaşamış. Restore edildi türbesi. Şu an kapalı, içine giremiyoruz. Dışarıdan da olsa şöyle türbesini sizlere tanıtmak istedim. Yolu buraya düşenler gelip dua ederseler güzel olur. Burada da Hüvelbaki Alperen yatıyor. Şöyle yazıyı da okuyalım. Türbenin restoresi esnasında görülen rüyalar üzerine burada yatmakta olan Alperen naaşının yerini gösterip vasiyet üzerine kabri yapılmıştır. Arkadaşlar uzaktan da olsa hepiniz dua edersiniz, ruhlarına bağışlarsanız güzel olur. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.